Evet canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Moddayız dostlar. Şöyle kanattan başlayacağız. White silah. Ha. Ha. Şurada vektör. Yanımıza gelen olmadı. Bu ne yapıyor? Bu da gitti. O da gitti. Onu da aldık. Üstünde geziyor. Ay. Çok güzel gidiyorduk ya. Neyse devam. Kötü oldu be. Power atlayalım. Belki gelen olur. Üf be. Bütün adamları hafif makinalıyla vurduk değil mi? Hafif makinalı challenge yapalım ya. Olmaz mı? Öyle yapalım. Böyle öyle olsun dostlar. Hemen şöyle ses var. Şu an sesi kesti ama. Şu anda altında bir yerde. Ha, ileri inenler falan da var. Hayır. Ay. Bir can. Adam saklandığı yere bak ya. Abi bu silahlar olmaz. Bizim acil bir hafif UMP falan. Onlar olur. Bunlardan bulmamız lazım. Likit bulmamız lazım tabi. Şunu bas. Hafif makinalı oynayacağım dostlar. Yani Uzi'dir, UMP'dir, Thompson'dır. Bu tarz silahlarla oynayacağım. İleride yukarıda adamlar var. Onlara doğru gideceğim. Şuna bak, M4 dolu her yere. Arasak bulamayız. Neyse. Abi bir tane Uzi var elimizde. Onda 25 mermisi var. Versene. Normalde sürekli veren oyun, şuna bak, her yerden M4 atıyor ya. Adamlar iyice yaklaştı. Hah. Çok güzel. Tamam, silahımızı bulduk. Devam edebiliriz. Şunları at abi. Şu gereksiz şeyleri devam. Bu kadar mermi şimdilik yeter. Aha, ses var. Yakında. Güzel. O da gitti. 2 oldu. Üçüncüleri var. Gördüm üçüncülerinde.
Oy. Çok güzel 1 ve 3. Acaba dördüncüleri var mı? O ne? Gördüm. Bence o da dördüncüleri. Bunlar değişik bir takıma. Arkamdakini kaldırmıyor. Kendi kaldırması yoktu değil mi o? O da, aha. O da gitti. İlk şunu bir alalım. Güzel gidiyoruz. Şunu da bir UMP mermilerini alalım. Tamamdır. Uzi elimizde başka şey kalmadı. Onun var mıydı kendi kaldırması, onu da görmedim. Bakmıyorum ki. Varsa da ayvayı yedik. Şöyle bir atalım abi. Nerede lan bu? Yattığı yere bak. Kıyafetleri falan full atmış. Oo güzel, 8 kilo olduk bile. Evet. Challenge'ımıza ihanet etmiyoruz. Yalnız bizim bir hafif makineliğe ihtiyacımız var. Ya da 9 milim mermiye ihtiyacımız var canlar. O ne öyle? Onu bununla vuramayız ki. Onu bir çağıralım. Nereye gitti la öyle? Şöyle bir üstte Aa geldi 12'li de. Kaçtı mı durdu mu? Bence durdu. Baktım. Aha. Koçuk. Ölmen lazım ama. Ne yapıyor lan o? 10. kilimiz oldu. 129 mermi. Orada da bir ses duydum. Aa. Sağ üstte de biri var. Orada da biri var. Oy. İçinden geçtim resmen. Ama düşmedi. Bu mesafede zor ya şeyle. Göstermiyor da. Ha, robot da burada. Sen ne yapıyorsun ya? Değişik adam. Üstten sıkan biri var. Şu robotçu alabiliyoruz mu? 118 mermimiz kaldı bu arada. Hiç droplara bakmayacağım. Şöyle gidelim. Bir şey gördüm sanki. Görmemiş miyim? Adam burada o zaman.
O ne yaptı lan öyle? Onu vurabilir miyiz? Aferin lan. Bizim kilimizi çalmıyor değil mi? O ne? Bu bot. Bot düş be. Çaldı kilimi ya. Nereden sıkıyor? Zıpla lan. Aha takılı kaldık. Hayır. Atlarken öldüm be. Tuh. Şuna bak ya. 11 kill 1960 hasar. Neyse dostlar, win alana kadar devam. Zorlayacağım yine. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Cansız. Hemen geçiyorum ikinci maça. Evet canlar, hafif makinalı challenge'ımız devam etmekte. <laughs> Hemen atlıyorum yine şuraya. Sefer olacak. Hadi bakayım. Aha UMP bulduk hemen silahımızı. Şuraya atlayanlar oldu. Oraya atlayan oldu. Bu tarafa atlayan oldu. Bu tarafa atlayan gösterir mi ki? Güzel. İlk killimizi aldık bile. Aa. Ay canıma bak. Oy. Güzel 2 UMP. Ama bizim acil bir kite ihtiyacımız var. 3 kilimiz var. Ay arabandı oğlum. Şunu bir bas abi. Şunu da bas. Hiç riske atmayalım. Sanki üstte biri gitti. Bölgede halen 4 kişi var. Aha. Adamların indiği yerlere bak. Biri motorla geliyor. Güzel. Ver ver şunları. Aa şey geldi. Acaba buna binmeye çalışan olur mu ki? Şu üstte biz bir çıkalım abi. Ne olur ne olmaz. Bölge 1 diyor oğlum. Bence biz robot aldık. Onu da çaldılar galiba. Aynen öyle. Abi şuna binelim. Şöyle hızlıca. Aa, bir 90 daha makinalı abicim. Şöyle yapalım. Tamam. Güzel oldu. Tamam. Kalkış. Direkt karşıya geçeceğim. Ya abi adam kilimi çaldı orada daha. Direkt onlara doğru oynayacağım. Şunu da bas. Basın abi şuraya falan inenler var. Oğlum. Neymişsin be? Anasını avradı zaten. Tamam. Lan üstte var.
Güzel, bunu kaptık. Tamam. Şunu da aldık. Oğlum çok güzel gidiyoruz ha. Hafif makinalı dedik. Robotla falan takılıyoruz ama olsun. Bunu da aldık. Diğer arkadaş nerede bilmiyorum. Tamam. Bu da gitti. 7. kilimiz oldu. Sanki bir kişi daha vardı burada ama. Neyse şu ileri doğru gideceğiz abi. Yapacak bir şey yok. İleriden sesler geliyor. Aa, şeye falan inananlar var. İyi alt ettin kankam.
Ya senin o beni.
Sövme lan sövme. Sövme oğlum sövme lan sövme sövme. Sövme sövme. Ah. Sövme lan sövme sövme. <laughs> Şurada bir boçuk var. Tamamdır. Bu gerçek hava. Bu ölü taklidi yapıyor kankam. O da gitti. Sanki bir tane de burada vardı. 10 kilo oldu yine. <laughs> Helal lan Rego. Hafif makinalı deyip robotla milleti gebertiyor. Ama bak böyle normal ağır silahlar kullanmıyorum dostlar. Sonra bana yok şöyle böyle denmesin yani. Ha bir şey daha gördüm. Ulan ne çok bot geldi lan. Sen de gel kanka. Aa bir tane daha bot gördüm. Allah Allah. Oyuna basıyorsun ya. Sakin ol botçuk. Biz şunu da kullanalım. Tamam o da gitti. 12. kilimiz oldu daha 25 kişi hayatta. Orada bir şey mi gördüm lan? Yo. Devam. Çok iyi. Evet. Midden sesleri geliyor. Gidelim o tarafa doğru abi. Şu tepeden falan sesleri geliyor. İçeride. Ya watch. Niye öldürdün? Bu hiç iyi olmadı. Devam. 13. kilimiz oldu. 18 kişi hayatta. Evet, bana sıkan bir deli anı var. Evet kankam. Sıkıyordun. Gerçek ha. Evet. O da gitti. 14. kilimiz oldu dostlar. Kaldı 16 kişi. Hızlıca arıyoruz. Yaktı ne durumda? Yarı yarıya. Cam da yarı yarıya. Her an ölebiliriz. Şunu da basalım. Sanki soldan ses duydum gibi. Yanlış mı duyduk? Yok mu lan başka kimse? Ne kill topladık oğlum robotla. 15 kilo oldu. Kaldı 12 kişi. Yani bir tık akıllı oynarsak 20'yi de geçeriz bence de. Bir adam bulmamız lazım abi.
Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Aha. Duydunuz mu? Aha. Al abicim.
Their vehicle is smoking.
Heh, seni de yakaladım kankam. Öyle bir şey yok. Oradan milleti darlamak marlamak robotla yakışıyor mu? Heh. O da gitti. Başka var mı kimse? Vallahi bakıyorum şöyle. Aha bir adam gördüm. Ha, sakin ol bir. Oğlum bu yer ne çok bot gel. Tamam bot çok vurduk. Normal adam da çok vurduk arkadaşlar. Ama bu mesela bot değildi bence. Aha bir adam daha gördüm. Yakıt mı bitti? Yakıt bitti amına. Bizim canımız niye böyle kalmış lan? Ben onu anlamadım. Bunlar bence buraya geldi. Adam kaldırmaya mı geldiler lan? Anlamadım. Ona da vurdum biraz. Şunu bas abi. Oy. O gitti. Benim acil şuna yol almam lazım abi. 18. kilimiz oldu. Son 5 kişi. Devam. Şurada bir canımızı toplamamız lazım. Aa, kitimiz yok. Bu ne saçmalıktır lan. Burada da. Ha, adamlar şurada. Canımızı bir dolduralım. Şöyle bir inelim abi. Bunu atak. Son 5. Kamil'in birini şurada sıkarken duydum. Motorla o tarafa doğru giden bir adam vardı. Ondan çekiniyorum bir tık. O kadar. Aha. Karşı tepede falan adam var. Buradan sıkan arkadaş nereye gitti? Ne? Gördüm galiba. Bunu da vuramadım ha. Sağda var. Solda var. Son. Son 3. Son 2. Tüh. Onu vurdu. Şunu bas. Görebilirsem diye baktım da göremiyorum. Sağdakini gördüm. Onda canı yok. Hiç iyi olmadı. Alan dışı mı kaldı lan o? Geldi mi ne? Ben göremedim. Ben de alan dışıyım bu arada. Sıçtık. Sıçtı Bekir, bez getir. Dur bakayım. Oy, alan da tam adama doğru attı ya. Şu kayanın arkasında o adam da. Kaç saniye? 37 saniye. Öleceğiz abi. Ananı avradını, sisimiz de yok. Yaklaş abi.
Şöyle bir tık geldim. Abi çok kötü açıda kaldık ya. Böyle winlemem lazım. Dur bakayım. Bu ne lan? Biri gitti. Birebir kaldık. Canı bir. Direkt yaklaşıyorum. Al kankam. Oy. Kaldırması varmış. Kaldırma kendini. Ne haber kankam? Ay korktum lan. Ne ara kaldırdın? Tüh, eline sağlık. Dostlar, Livik haritasında 20 kill 3200 hasar, 32 kill'lik hasar vermişiz 50 kişilik haritada ve hafif makinalı challenge yaparken de buradaki kill rekorum zaten 27 benim. Daha önceki videolarımda var. Üstte de şimdi birazdan kartını eklerim sağ üstte. Onda da keskin nişancı AVM challenge yapıyordum dostlar. 27 kill almıştım. Bunda da hafif makinalı challenge yaparken sezon kill rekorunu kırdık. Bence video beğeniyi hak etti. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Alta da istediğiniz challenge fikirleri varsa yazabilirsiniz canlar. Seviliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay canlar.